Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümü çekeceğim. Gördüğünüz üzere şu an yeni uyandık Aslı ile beraber. Şu an saat sekiz buçuk dokuza geliyor. Ben sekiz buçukta uyandım. Değil mi Aslı? Evet. Aslı benden daha sonra uyandı. Arkadaşlar böyle bir kombin yaptım. Arkadaşlar şu anda Aslı bildiğiniz ağaca çıktı. Böyle erik topluyorlar şu an.
Göster el sepetin içine.
Şöyle göstereyim size.
Neler toplamış.
Böyle erikleri topladı. <laughs> Burası da bizim bahçe yeşillik alanımız. Evet arkadaşlar şimdi hemen yengemler geldi ve biz de bisikletimi çıkarttık. Size de hemen yukarıdan telefon alıp çekmek istedim. Şimdi bisikletime doğru tur yapacağım. Yani bisikletime doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar şu anda ben bisikletliyim. Şöyle göstereyim. Ee, annemler arkada, annemlerden önce <laughs> gidiyorum. Şu anda deniz o kadar dalgalı ki bildiğiniz akıntı var. Böyle şu an hala bisikletleyim. Annemlerle buluştum. Annemleri yolda gördüm. O yüzden onlarla beraber yola devam etmek istedim. Şimdi size denizi göstereceğim ve ortalığı göstereceğim. Bizim siteyi falan. Bu şekilde. Evet gördüğünüz gibi kardeşim hemen parka saldırıyor. Burada bir park var. Burada bisiklet, paten, kaykay kullanma yeri var. Burada da deniz var. Böyle. Evet arkadaşlar diğer kuzenim de uyandı. Küçük kuzenim de uyandı. Beraber oturuyorlar. <laughs> Demiştim. Şimdi geldim. Bu arada arkadaşlar eve geldiğim için çok sıcak olduğu için de saçlarım bayağı dağıldı. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi o zaman kardeşim uyu- uyuyunca deodorant da yapacağız zaten. Kolye yaparken veya deodorant yaparken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdi ee, deodorantımızı yapmaya geçeceğiz. Ee, şimdi size malzemeleri hemen söyleyeyim. Böyle bir karbonat, bir tane karbonat, bir de Hindistan cevizi yağı lazım arkadaşlar. Karbonattan iki kaşık, e, Hindistan cevizinden de bir kaşık olacak. Ben e, özel taşımla koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kalpli bir kalpli bir e, taş.
Benim çiğnemi yapıyorsun.
Bununla ben Hindistan cevizimi koyacağım.
Kuvars pembe taşı. Kuvars pembe taş.
Kuvars pembe taşmış ismi. Neyse, o zaman hemen yapımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, deodorantımızı yaptık. Bence siz de yapabilirsiniz. Diğer deodorantlar zaten cildimize zararlı oluyor ve benim şu anda yaptığım deodorant hem doğal hem Hindistan cevizi kokuyor. Bence çok güzel. Siz de yapabilirsiniz.